Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlere Zoo Family Telegram oyunu nedir, nasıl oynanır, kimler destekliyor bu konular hakkında bilgi vermek istiyorum. Aynı zamanda videonun ikinci kısmında, kısmında tomarket hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi Zoo Family'yi dün YouTube kanalımda ve Telegram kanalımda sizlerle paylaştım. Proje erken sızdırıldı dedim ve X Empire'dan önce sizlere projeyi paylaştım. Sonrasında içeriklerimizi çalan birçok kanal var zaten Türkiye'de. Bunları görüyorsunuz, sizler de biliyorsunuz. Varsın çalsınlar, doğru yoldalar. En azından doğru kanalı örnek alıp doğru kanalı takip ediyorlar diyelim. Şimdi X Empire'a geldiğimizde bakın duyuru paylaşılmış. İlginç bir şey mi görülüyor diyor. Projeye biz ilk katılım sağladık. Peki bunun faydası ne? Projeye başladığınızda erken katılımcılara özel ek bonuslar, ek airdroplar verilebiliyor. Ve bununla birlikte proje güzel gözüküyor dostlarım. Hayvanat çiftliği kuruyorsunuz ve burada hayvanlarınız oluyor. Onların level'ını yükseltiyorsunuz. Saat başı karınız vesaire yükseliyor. Oyun içerisinde bunlara değineceğim. sekiz Aralık'ta buna dikkat çekti ve ben de sizlere projeyi dün itibariyle paylaştım. Proje iki günlük daha iki üç günlük olması lazım. Halen geç değil. Yine başlayabilirsiniz. Bir problem yok. Zaten bugünden itibaren birçok fenomen sizlerle projeyi paylaşacaktır. Şimdi şu veriyi yapmak istiyorum dostlarım. X Empire'a karşı alerjisi olan birçok dostumuz var. Yani X Empire az kazandırdı diyen var. Ortalama bir kazanç bıraktı diyen var. Ya da bana iyi kazandırdı diyen var. Bu noktada projelere erken başlamanız önemli ve doğru stratejiyle ilerlemeniz önemli. Şimdi bunu başlatırsınız, bir hafta oyuna girmediniz veya başlattınız, deli gibi kasıyorsunuz, yatırım da yaptınız. Bu proje size çok kazandıracak diye bir şey yok. Bunu ben bilemem. Bu uyarıları her zaman yapıyorum. Fakat proje sağlam mı? Evet, baktığımızda sağlam gözüküyor. Neden öyle söylüyorum? Çünkü X Empire tarafından destekleniyor. X Empire'a alerjiniz olabilir. Az kazanmış olabilirsiniz. Bu doğru. Belki bir noktada adil bir dağıtım yapmamış olabilir ama çok iyi kazananlar da var. Oyunları doğru stratejiyle oynayıp doğru noktada doğru yatırımlarla ilerlediğiniz zaman maksimum kazanç seviyesine ulaşabiliyorsunuz. Hiçbir proje size çok fazla kazandıracak diye bir iddiam olmadı. Veya iyi kazandıracak da demedim hiçbir zaman. Erken başlarız, yerimizi alırız, elimizden geleni yaparız. Projenin gidişatına göre ben zaten uyarılarımı yapıyorum. Bunu tomarket'ta da çok fazla yaptım. MemeFi'da da, Hamster'da da sürekli bu uyarıları yaptım. Dostlar, bu proje bozmaya başladı. Yatırım yapmayın. Yatırım yapacaksanız kaybedeceğiniz miktarları göze alın. Günde çok fazla vakit ayırmayın tarzında uyarıları yapıyorum. Bu noktada herkesin aklı var, fikri var, mantığı var. Sizler de araştırıyorsunuz, sizler de görüyorsunuz. Zaten kanalımızın kitlesi oldukça kaliteli insanlar ve beni çok iyi anlıyorlar. Özellikle kemik kitleden bahsediyorum. Bundan dolayı bu uyarıları yapayım dostlarım. Zoo Family ben oynarım. Neden oynarım? Çünkü oyunun mantığını beğendim. Arka planını beğendim.
Ve bakalım kimler tarafından desteklenecek? Borsalar destekleyecek mi? Ekstra yatırımlar alacak mı vesaire gidişata göre. Ama diyorum ki günde bir saat, iki saat zaten ayırmayın. Günde girersiniz on dakika en fazla, yani on beş dakika. Gerisi size kalmış. Şimdi oyunu anlatayım sizlere. Oyunu başlattığımızda arkadaşlar kendi hayvanat bahçenizi kuruyorsunuz. Sonraki diyelim. Hayvanat bahçeniz ne kadar büyükse ve iyiyse o kadar çok Zoo token'ı kazanacaksınız listelendiğinde. Ve airdrop ilerlemenize bağlı olarak airdrop ile Zoo token'ları kazanın diyor. Oyunun şöyle bir iddiası var. Sizi çok fazla airdrop için bekletmeyeceğiz diyorlar. Umarım dediklerini yaparlar. Sözünü tutarlarsa ne ala. Sözünü tutmazlarsa zaten gerekli eleştiriyi global çapta dahi sizler için yaparım. Sizlerin sesi olurum bu noktada. Adminlere kadar ulaşmaya çalışırım. Emin olun dostlarım. Türkiye'de bu çabayı, bu emeği veren çok nadir kanallardan birisiyim. Lütfen bunu görün ve ona göre bizlere desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Şimdi oyunda bir ittifak var. İttifak kuruyorsunuz. Ben yakında ittifak kuracağım ve sizlere bunun linkini bırakacağım. Tüm katkılarının yüzde üçünü alır ittifak sahibi. Yani ben alıyorum bu katkıları. Zoo token madenciliğinde önemli avantajlar elde eder diyor. Devam edelim. Tabi burada sadece ben alıyorum, ittifaka geldiğinizde sadece ben kazanıyorum değil. Sizler için de ekstra faydaları oluyor. Örneğin saat başı karınız daha hızlı bir şekilde sizlere gelebilir. Bir katkısı olacaktır. Yani sadece ittifak sahiplerine özel değil. Ekstra olarak da oyunda sizden yüz dolar, elli dolar fazla kazanmam sizi rahatsız etmeyecektir. Zaten bunları dağıtıyorum dostlarım. Gelmeye de bilirsiniz. Benim için açıkçası çok da önemli değil. Gelmişsiniz, gelmemezsiniz. Ben oyunu tanıtmak amacıyla bunları kurup sizlere gösteriyorum. Beraber eğleniyoruz diyor. Hayvanat bahçenizi büyütün, görevleri tamamlayın ve arkadaşlarınızı davet edin. Airdrop'a katılın diyor. Başlat diyorum. Şimdi oyun bu şekilde başladı. Yukarıda Zoo miktarlarımız var. Bu airdrop'tan alacağınız token sayısını belli ediyor diyor. Zoo jetonları. Tokenlar çevrim dışıyken bile otomatik olarak ekleniyor. Yeni hayvanlar satın alıyorsunuz. Bu hayvanların seviyesini yükseltiyorsunuz ve saatlik gelirinizle daha fazla Zoo token kazanıyorsunuz. İttifakınızın seviyesi de saatlik kazancınızı arttırıyor. Yani ben ittifak kurduğumda seviyesi, seviyemizi yükselteceğiz ittifakımızın, klanımızın. Onun seviyesi de sizin saatlik kazancınızı etki edecek dostlarım. Artısı buymuş. Saatlik kazancınızı bir doping alarak arttırabilirsiniz diyor. Şimdilik doping, yatırım vesaire yapmayın lütfen. Bu noktada beni dinlemeyecek olanlar da kendi sorumluluğunu kendi alsın. Çarpıya basalım. Buraya tıkladığımızda Ekstra oyun içi para birimi alabiliyorsunuz yıldızlarla ama almanızı önermiyorum. Geri gelelim. Şimdi bakın altta airdrop var. Öncelikle buraya bir cüzdan bağlayın dostlarım. Cüzdanı bağla diyelim. Open Wallet Telegram diyelim. Ve Telegram cüzdanımızı buraya bağlıyoruz. Bunu halletmiş olduk. Kafamız rahat. Hemen buradan çıkalım. Airdrop aldığınızda diyor madencilik aşamasındayız diyor. X Empire gibi aslında arayüzü. Bunu görüyorsunuz. Çıktık. Şimdi burada kankalar var. Davet edebilirsiniz. Sen ve arkadaşın elli buradan feed kazanacak diyor. Veya arkadaşın Telegram Premium'a sahipse ikiniz de beş yüz Animal Feed kazanacaksınız diyor. Oyun içi para birimi yani bu. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlarınızı da davet edebiliyorsunuz dostlarım. İki tarafta win-win kazan durumu oluyor burada. Şimdi sağ üstte bakın üç çizgi var. Buraya tıkladığımızda oyun dilini, oyuncu sıralamalarını, Telegram kanallarını vesaire görüyorsunuz. Buradan da çıkalım. Oyunu tamamıyla sizlere tanıtayım. En altta görevler var. Her gün girip buradan ödül alıyorsunuz. Ve günlük kombolar oluyor. Bakın günün bilmecesi. Bunları sizlere ben paylaşacağım. Telegram kanalıma katılanlar bu günün bilmecelerini görecekler. YouTube'da Shorts olarak da paylaşmaya çalışırım ekstra olarak. Bu görevleri tamamlayabilirsiniz. Sonrasında artıya basıp kaplumbağa aldık mesela. Buraya hayvanları ekliyorsunuz. Bakın paramız neye yeterse. Gördünüz mü? Bu şekilde bir hayvanat çiftliği kuruyoruz. Hayvan çiftliğimiz oluşuyor. Baktığınız zaman zevkli bir oyun. Güzel kazandırırsa da tadından yenmez. Oyuna Türkiye'de ilk başlayan kullanıcılardanız. Hatta dünyada dahi şu an iki yüz üç yüz bin arasında biz varızdır takipçilerimizle. Ekstra devam ediyorum. Tilkiyi alamıyorum. Param azaldı çünkü. Bunların seviyesini yükseltiyorum. Bakın seviye atladığımda benim saat başı karım yükseliyor. Yani burada hayvanat bahçesini kurduğunuzda bu artılar çoğalıyor. Giderek yayılıyor oyun. Bütün hayvanlar oldu atıyorum. Artık sınıra geldiniz. Hayvanların seviyesini yükselteceksiniz. Bu sayede saat başı karınız artacak ve günlük görevleri yapacaksınız. Girişinizi yapacaksınız. Bu şekilde oyun. Çok basit. Zaten çözersiniz. İttifak da kuracağım ve ittifak kurduğumda dostlarım sizlere bırakacağım. Bu şekilde saat başı karınız daha fazla, daha hızlı bir şekilde gelip artacak dostlarım. Oyun bu şekilde hızlandır kısmına gelince ekstra buradan yıldız verip de ekstra saat başı karınızı arttırmak için hızlandırmanıza şu an için gerek yok. Oyun çok yeni. Dediğim gibi tercihi size bırakıyorum. Evet, oyun bu şekilde. Şimdi geçelim Tomarket'a. Tomarket resmi olarak maksimum arzını duyurdu arkadaşlar. Token ekonomisini duyurdu. bir trilyon arza sahip. Ben size söylemiştim dostlarım. yüz milyar arz olması imkansız demiştim. Bu uyarıyı sürekli yaptım. Sürekli sizlere bunu dile getirdim. Fakat insanlara iyi şeyler söylemek gerekiyor ki insanlar size abone olsun, sizi desteklesin. Gerçeklerden bahsetmemek gerekiyor ne yazık ki.
Bunu yapan fenomenler daha hızlı büyüyorlar. Daha fazla kitleye sahip oluyorlar. Ben doğru yoldan şaşmıyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. bir trilyon arz demek çok fazla dostlarım. İnanın bana çok fazla. Şimdi yüzde otuz T G E sezonu diyor. Burada dostlarım yüzde otuzunu diyor biz T G E'de zaten dağıttık diyor. Ekstra olarak yaklaşan yüzde otuz airdrop dahil yüzde kırk yedisi, yani yüzde on yedilik bir airdrop dağıtımı daha söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Yani umarım ki öyle değildir. yüzde kırk yedi olarak dağıtılır. yüzde kırk yedi listelenme sezonunda ek olarak bizlere bir airdrop verilirse belki bir şeyler kazanabiliriz. Onun haricinde şu anki airdrop miktarlarımızla çok az bir kazanç elde edebiliriz. Tomarket'tan beklentiyi sıfıra indirin dostlarım. Belki şu yüzde kırk yedilik listelenme sezonunda ekstra bir dağıtım olursa ondan biraz daha token eklenir bakiyemize. Hani en azından yatırımımızı çıkartır. Belki üzerine beş on dolar bir şey kazandırır diyelim. Tabii bunlar şu an belli değil. Bunların bir tahmin olduğunu, varsayım olduğunu unutmayın lütfen. Ama dediklerimizin haricinde de bir şey çıkmıyor. Anlık görüntü on sekiz Aralık'ta alınacak. Bunu da söylemiştim sizlere. Daha duyurulmadan tahminde bulundum. on sekiz Aralık'ta alınır diye aynısı burada çıkıyor. Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda oyun bitecek. Kalifiye olmamak için, elenmemek için en az gümüş bir seviyesine ulaşın diyor. yirmi Aralık'ta da resmi olarak listelenecek diyor. Evet dostlarım, gördünüz bir trilyon arz. Şu an dünyada bu öyle bir eleştiriliyor ki tomarket. bir trilyon arz ne demek ya? Yani burada o kadar karıştırdılar ki işi. Yok listelenme sezonu yüzde kırk yedi, yaklaşan yüzde otuz airdrop dahil, yok T G sezonunda bu dağıtıldı. Abi bir kere airdrop dağıtımı yaparsın, sonra listelenirsin. Oyunu devam ettirmeler vesaire falan filan derken iyice yani şeye sardı, sarpa sardı olay. Anladınız siz ne demek istediğimi. Bu projeden de kurtulalım. Toma artık listelensin. Ne kazandırıyorsa artık projeyi ben komple bırakırım. Daha da oynamam. Zaten oynamıyorum. Oynamama konusunda da sizlere söyledim. Günlük komboyu yaparım. Onun dışında spin'i kullanır çıkarım demiştim. Bu şekilde devam etmiştim oyuna. Sizlere böyle söyleyip tercihi sizlere bırakmıştım. Evet. Sözün özü dostlarım, çok fazla yüksek arza sahip. Bu fiyatı kötü etkileyecektir. Ekstra bir airdrop almamız lazım ki belki yatırımımızı çıkartıp bize üç beş bir şey kazandırsın. Ekstra airdrop vermezse şu anki bakiyelerimizle kimse hiçbir şey kazanamaz. Doğru düzgün bir kazanç elde edemez benim tahminime göre. Fiyat tahminini istiyorsunuz. Tüm detaylar belli olsun, bir borsalar gelsin. Alacağımız airdrop miktarları bir netleşsin bakalım. Ona göre sizlere bir fiyat tahmini yaparım. İçiniz rahat olsun. Kanalımıza katılmayı, Telegram kanalımıza mutlaka katılmayı unutmayın. Orada size tüm detayları en hızlı şekilde anlatıyorum. Twitter'da da bunlara yer veriyorum. Telegram kanalımda yazdıysam Twitter'da başka projeyi anlatıyorumdur.
YouTube'da anlatıyorsam Telegram'da daha kısa özet paylaşıyorumdur. Yani bunlardan haberdar olun dostlarım. Bunları kaçırmayın. Ekstra olarak da borsa etkinlikleri, borsa duyuruları, coin duyuruları vesaire de yapıyorum. Sadece bunlarla sınırlı kalmayın ve anlattıklarıma göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevildiğinizi unutmayın. Finans ailesi olarak kocaman bir aile oluyoruz ve bu yolda hep birlikte ilerleyeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.